Gönül sarayımı yıktın devirdin, senin de boynunu bir büken olur. Gönül sarayımı soysuz yer vurdun devirdin, senin de boynunu bir büken olur. İdam karerini yar bana verdin, inşallah senin ipi bir çeken olur. İdam karerini yar bana verdin, senin de ipini bir çeken olur. Yar bana gönderdiğin şekerler acı, bir zaman senidin başımın tacı. Kökünden sökerler bir incir ağacı, inşallah senin de kalpığa bir diken olur. Hay deli ha. Bahtuni'yim, öğüt verdim almadı. Cahillerim yıllar sonra anladı. Bahattin etmediği kalmadı. İnşallah senin de taktığı bir yakan olur.